Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni haberlerle karşınızdayız.
Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim, lütfen videomu sona kadar izleyin çünkü sona kadar yepyeni fotoğraflar yerleştirdik.
Ayça Ayşin Turan ve Ekin Koç'un başrolde oynadığı Sen İnandır filminin Assos'ta yeni çekimleri başladı.
Bu ikiliyi izlemek için sabırsızlanıyoruz. Ayça Ayşin Turan ve Ekin Koç'u bir araya getiren, yönetmenliği Murat Saraçoğlu'nun üstlendiği senaryosu Selen Bağcı imzalı Netflix filmimiz çok yakında sizlerle.
Bu çekimlerden olan fotoğrafları sizler için video halinde topladık. Bununla ilgili yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup zil butonunu açın. Lütfen videomu sona kadar izleyin. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve videomun altına yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızla bizlere çok destek oluyorsunuz. Bu yüzden hepinize teşekkür ederiz.
Arkadaşlar yine de söylüyorum. Lütfen videomu sona kadar izleyin çünkü sona kadar yepyeni fotoğraflar yerleştirdik. Filmle ilgili yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza takipte kalın. Hoşça kalın.